Dağlık Karabağ'dan Azerbaycan'a yenilen Ermeniler ne yapacağını şaşırdı. Amerika'daki Ermeni lobisi ise ünlü yatırımcı Elon Musk'ı da tartışmaya dahil etti. Ermeniler Musk'a TÜRKSAT beş A uydusunun fırlatışını iptal et dedi.
At least I would recommend not dropping anything.
Amerika'daki Ermeni lobisi Azerbaycan'ı destekleyen Türkiye'ye karşı harekete geçti. Bu kapsamda Tesla'nın kurucusu ve SpaceX'in C E O'su Elon Musk'ın kapısı çalındı.
So we're able to make the, the skin out of
Ermeniler TÜRKSAT beş A'nın fırlatılması için Türkiye ile anlaşan Musk'tan bu fırlatışı iptal etmesini istedi.
It's a, well, it, it, it is a fixer-upper of a planet.
SpaceX çalışanlarına da binlerce Ermeni tepki mesajı attı. Gönderilen e-maillerde Elon Ermeni olsa ne olurdu başlığı kullanıldı. Elon Musk iki bin on yedide Türkiye'ye gelmiş, Anıtkabir'i ziyaret ettikten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmüştü.